Yine o kameraya koyma. Çekerek git yanına.
Bizi de çekmiş şöyle bir.
Tamam, oraya çeksin, sonra bizi çeker. Biz bir yere gitmiyoruz. Fazla sallama kamerayı.
Hala, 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 hala.
Hı. Hı hı.
Şu kumlu yolda deneyebilir miyim?
Yok yok, buradan devam et yola doğru hadi.
Ya diyorum itsene. Git, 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 git. Ya buraya gelme. Git.
Ya bizim var olaysız action günümüz geçmiyor. Monoton bize gelmiyor.
İt it Ceyhun, it kadar it hadi. İt. İt Ceyhun it. Hadi it gülüm. İt. İt hadi it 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 it. Arabasını it, gel arabasını it. Gel. Hadi Ceyhun. Hadi. Mustafa, Emir, Emirhan. Emirhan sen bekle, sen bekle. Ceyhun sen bekle Emirhan. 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 Bekle az.
Ya neden bekleyen bitmedi?
Emirhan hadi it kadam sen var. İt arabasını. Emirhan bir bekle lan, bir bekle. Az bekle. Emirhan bir bekle. Hadi. Hadi.
Yok.
Tamam it hadi. Hadi. Hadi it de gidelim oraya hadi. Hadi git. Hadi bas oraya da git hadi. Gel hadi gel. Gel.
Bas şuraya ayağını. Bas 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 bas. Bas ayağını. Bas bas ayağına bas oraya. Bas ayağına. Bas hadi.